Öncelikle Resolve kullanan arkadaşlarım bana sorduğu bir şey var. Abi ben Resolve kullanıyorum. Benim arkadaşım da Resolve kullanmaya başladı. Ben onu proje göndereceğim. Nasıl göndereceğim? Resolve dosyaları bir database'e, bir kendi klasörüne kaydediyor ve bu klasör öyle kolay bulunabilen bir klasör değil. Sistemin içine kaydediyor bunu. Özellikle dosyalar kaybolmasın ve bazı şeyler eksilmesin diye, yeri kolayca değiştirilemesin diye yapıyor bunu. Şimdi bunu yapabilmek için tabii bir tane proje kaydetmemiz lazım. Projeyi kaydetmediğimiz için bunu yapamıyoruz. Buna diyelim ki deneme. Ben şöyle deneme diye bir proje kaydı oluşturdum. Burada bu projeyi kaydettiğimizi düşünelim. Bu aşağıda gördüğümüz ev butonundan ben buraya basıyorum. Proje penceresi burada açılıyor. Bizim burada yapmamız gereken, burada bütün projeleri görebiliyoruz bu arada. Bizim bir tane projemiz olduğu için sadece bu var. Buna sağ tıklayacağız. Burada diyeceğiz ki Export Project Archive diyeceğiz. Bu ne yapıyor? Bizim proje dosyamızı ve proje dosyasının içinde kullandığımız bütün medyaları, yani videoları tek bir klasöre topluyor. Bu sayede ne oluyor? Siz klasörü o kişiye verdiğinizde, karşıya verdiğinizde tekrar projeyi açıp bu dosyaları linklemekle uğraşmıyorsunuz. Çünkü zaten Resolve bunu sizin için yapmış oluyor. Böyle bastığımızda masa üstüne deneme diye arşiv oluşturalım. Burada soruyor zaten. Diyor ki media files oluştur diyor. Koyalım içine. Proxy oluşturduysak proxy'leri de koyabiliyoruz. Bunun dışında eğer projenin üzerinde zaten çalıştıysak ve bir takım render cache'ler aldıysak onları da kullanabiliyoruz. Bunların hepsini projenin içine koyabiliyor. Bir klasör oluşturuyor burada. Buradan masa üstüne gelip deneme klasörünü buradan gösteriyorum. İçinde gördüğünüz gibi benim proje dosyam var, medya dosyalarım var ve cache dosyalarım var. Bu da benim aslında projeyi karşı tarafa verirken hiç zorlanmadan aktarım yapmama yardımcı oluyor. Aynı zamanda yeni bir bilgisayara geçebilirsiniz. DaVinci kurdunuz. Eski projeleri almanız gerekiyor. O zaman da kullanabilirsiniz. Bütün kaynak dosyaları içine kaç tane dosya koyduysak hepsini buraya media files'ın içine koyuyor. İstemezsek bu arada dersek işte çok büyük dosyamız var bizim, işte 2 TB görüntü çekmişiz. Üzerinde çalışıyoruz. Bunu biz nasıl kopyalayalım diyebilirsiniz. O zaman buradan export alırken media files'ı komple kapatıp bana sadece projeyi ver de diyebilirsiniz. Bunun için arşiv yerine sadece export proje de diyebiliyorsun. Bu da DRP uzantılı DaVinci Resolve proje çıkartıyor. Eğer kaynak dosya karşıda varsa sen kaba kurgunu 2 MB ile karşıya gönderebiliyorsun.